Merhaba Gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bayağıdır da böyle bir giriş yapmıyordum lan, özlemişim ha. Arkadaşlar bugün hafriyat taşıyoruz. Evet, Mercedes tırımızla mükemmel bir hafriyat taşıyoruz abi. Şu kumandamızı da alalım. Yavaştan tırımıza geçelim. Abi hafriyatımızı aldık. Bayağı uzak bir yol gideceğiz bu arada. Acayip derecede uzak bir yol gideceğiz abi. Kişinev'e gideceğiz. Yani bu Kuzey Makedonya'daydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı uzun ötesi bir yolumuz olacak. Bakalım, Allah yolumuzu açık etsin. Güzel bir para bırakacak arkadaşlar. Belki bu nakliyeden sonra tırımızı dosyamıza alabiliriz. Muhtemelen alamayabiliriz de çünkü şu anda sabah saatlerinde saat 8.30. Muhtemelen 8000 euro civarında bir kredi ödemesi yapacağımız için. O bizim için biraz daha hayal kalacak. Yani ilk alacağımız dorse 33.000 euro. Belki bunu verir vermez hani yetişebilir miyiz diyeceğim de mümkün değil, yetişemeyiz abi. Hiç yoksa 10-12 saatlik bir yol durumu söz konusu abi. Yani mümkün değil, yetişemeyiz. Dur. Gerçekten dur. Frene bastım ama fren durmadı. Fren gerçekten tutmadı. Tutsaydı biliyorsun dururdum yani. Hani hiç o konuda affetmezdim. Ya tırımın sesini bile özlemişim ha. Ulan alt tarafı bir gün yoktuk. Dediler ki kral ölmüş, şimdi yazsınlar. Kral geri döndü. Mükemmel oldu ya. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle mesela bak, gerçeklikten bahsediyoruz ya. Ben gerçek hayatta olsam şu anda şu sağ taraftan girmiştim abi, anladınız mı? Yani gerçek hayatta sağ taraftan girmiştim. Hani bahsettiğimiz gerçekçilik birazcık gerçek dışı bir gerçekçilik. Ya insanların gerçekçiliğe karşılık beklentileri, hani kurallara tam uyulması, kuralların tam böyle işlemesi vesaire. Ama dünyada abi realitede böyle bir şey mümkün değil. Gerçekten kuralların tam olarak işlenmediği aşikar. Vay be. Ulan gemici olsak her limanda bir manita bırakırdık. Tırcıyız anasını satayım. Her şehirde bir manita bırakamıyoruz tabi haliyle. Paranın içinden geçmemiz lazım. 500 bin euroya ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani az bir para değil. Gerçekten 500 bin euro çok ciddi büyük bir para. Bakalım, umarım kazanabiliriz abi. 500 bin euroyu kazanıp artıya çıkabiliriz. Kendi tırımızla iş yapıyor olmak güzel ama borcumuzun olması da arkadaşlar kafamızın birazcık daha dolu ve yorgun olmasına sebep oluyor. Bundan dolayı da böyle enteresan enteresan haller içerisine girebiliyoruz. Abi en güzeli borçsuz harçsız bir kafa bak. Gerçekten bu hayatta var ya, 2 liran varsa 2 lira harcayacaksın abi. 3 lira harcamayacaksın. Sonra o 1 lirayı ödemek için var ya o kadar çok stres yaşıyorsun ki. Ya insanlar parayı ne için harcar abi? Genelde ya mutlu olmak için harcar ya ihtiyaçlarını karşılamak için harcar ki ihtiyaçlarını da karşılayan bir insan zaten ister istemez mutlu oluyordur yani. Ama siz ihtiyaçlarınızı fazla fazla karşıladığınız zaman abi bu sefer borçlanıyorsunuz. Borçlandığınız zaman ne oluyor? Hiç huzurunuz kalmıyor, anladınız mı? Yani diyorsun ki ulan ne güzel huzurluyuz be anasını satayım.
Diyorsun böyle acayip derecede keyif yapıyorsun. Sonra laps bir ödeme geliyor abi, cepte para yok. Aha GG. Hayır, harcadığım paranın da bir hükmü kıymeti kalmıyor arkadaşlar. Şu hayatta gerçekten gelirinizin üzerinde bir iş yapmayacaksınız abi. Gelirinizin 3-4'te birini ödeyecek şekilde kredi çekeceksiniz. Krediyle iş yapacaksınız abi. Geri kalanı abi kesinlikle duracak. Yani örnek veriyorum 2000 lira maaş alıyorsan aylık ödemen maksimum 500 lirayı geçmemeli kredide abi. Gerçekten söylüyorum bunu. Çünkü ekstra ödemeleriniz çıkar, şu çıkar, bu çıkar, patates. Bak bana mesela ayda 10.000 lira ödemem var. Niye? Malım. Ben saf, katıksız bir malım. İçinden geçiyoruz çünkü. Ne gerek vardı o kadar krediye ki? Bak krediyi çekerken gayet huzurlu, neşeli, keyifliydim. Şu anda ne huzur var, ne neşe var, ne keyif var. Yani sesimin tonu bile normalde benim daha gür, daha eğlenceliydi. Bastırdılar. Bankalar benim ses tonumu bastırdı. Bankalar sizin de kanınızı alın. Yani arkadaşlar işler böyle ya. Gerçekten bazı durumlarda insanların neler yaptığı değil neler yapacağı çok önemli oluyor. Videoyu izlerken like atıp yorum yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yani yapmış olduğumuz işe göstermiş olduğumuz saygıyı gösterir bu ki bu bizim çok hoşumuza gider. Yani sizden ricamız yapmış olduğumuz ananı ya. Abi çok büyük cezalar yiyoruz ya. Şu anda Galati'yi de geçtik arkadaşlar. Burada 50 kilometre hız sınırı nedir abi? Böyle saçma bir hız sınırı limiti mi olur ya? Bir 80 oldu, bir 50 oldu, bir 80, bir 90 oldu. Enteresan ya. Şu anda 50 ile gidiyoruz abi. Gerçekten hız limitleri bizi yavaşlatıyor abi. Bizi çok ciddi duraklatıyor. Şuradan bir dönüşümüzü alalım abi. Ben frene basıyorum zannediyorum. Frene basmıyormuşum. Ayağım frenin üzerinde duruyormuş. Ben de diyorum niye araba takla atası var. Neyse yürü bakalım. Şuradan kestirme yol varmış arkadaşlar. Kestirme yolu görmemişiz ya. Tüh. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Devam edelim yola. Sağ tarafımızda da bir tane garaj varmış arkadaşlar. Buralardan da yakında garajlar alırız diye düşünüyorum ama şu anda almanın bir manası bir mantığı yok. Tek bir garaj bizim için yeterli. Birden fazla aracımız yok zaten. İki tane aracımız var. Dördüncü, beşinci aracımız yok şu anda nasılsa.
O yüzden yeni bir garaja gerek yok. Yani bu garajı doldurduktan sonra muhakkak bir garaj ihtiyacımız olacak. O garaj ihtiyacımızda da bu işi sağlarız abi. Rahat rahat sağlarız yani. Şehir içinde de 50 kilometre hızla gitme muhabbetini getiren dangalak kim acaba ya? Gerçekten beni çok yoruyor ya. Gerçekten beni çok yıpratıyor. Bu adama acilen şehir içinde 50'nin 40'a düş. Abi arabayı iteleyelim ya. Harbiden diyorum o arabayı duralım itekleyelim abi. 40 kilometre nedir ya? Harbiden 40 kilometre nedir abi? Şuna bak ya. Aa, 50'ye çıktı geri ama yanında sağda solda tabela yoktu. Yani tabela da koymadan 50 kilometre hızla gitmemizi ve bunu bilmemizi bekliyor. Şöyle şuradan da bir dönüşümüzü alalım abi. Küçücük küçücük göbekler. Otopark gibi göbek yapmışlar lan. Allah Allah. Laşi. Laşi'ye doğru yöneldik abi. Yani şehir enteresan, acayip bir şehir arkadaşlar. Şu anda hız limiti de görünmüyor. Yani kaç kilometre hızla gidersen git muhabbeti var şu anda galiba burada. Kaç kilometre hızla gidebilirsin ki abi burada? Yani gidebileceğin hız limiti de belli bence. Fazla bilmiyorum. Yollar dar abi. Yollar gerçekten sıkıntılı ve virajlı yollar. Bunu nasıl... Evet. Galiba bundan sonra yol baya baya düz gidecek arkadaşlar. Çok fazla eğim meyim yok. Hala şu anda bir ülkeler arası seyahat de yapamadık ha bu arada. Gerçekten farklı bir ülkeye geçiş için bir şey de görmedim. Yani hala Romanya'dayız galiba arkadaşlar. Buralarda Romanya. Aa, 26. otoyola çıkıyoruz. Benim otoyollardan bir tanesi. Şimdi de söylesinler 26. Oğlum bunlar benim anonslarımı duyup geliyor bu polisler. Ne yapıyor lan? Allah Allah. Çok enteresan ha. Şu anda 22.500 euromuz kaldı. Yaklaşık 1000 euroya yakın ceza yedik arkadaşlar. Yani biz onu kazanmak için affedersin de bir tarafımızı terletiyoruz. Direksiyon başında adam lap diye cezayı kilitliyor 700 euro. 700 euro ceza ne lan? Bu trafik cezalarının belli bir limiti yok mu oğlum? Anamızı ağlattınız la. Allah Allah. Canımızı da alın. Sadece bunu değil, canımızı da alın abi. İnanılmaz ötesi güzel bir yoldan gidiyoruz ha. Şuraya bakar mısınız? Acaba yan yollardan gidebiliyor muyuz? Oralardan gidilse mükemmel olur ha. Gene bir yol çalışmasıyla karşı karşıyayız abi. Yolculuğumuzun da çok fazla uzun bir vakti kalmadı arkadaşlar. Yakın bir zamanda varış noktamıza da ulaşacağız. Ama şu toprak yollar falan çok güzelmiş. Ha, kapalı.
Biraz şu yoldan gidecektim ya, Kirkenes'e anarız diye. Anarım anarım Kirkenes'e yanarım. Lan arada Kirkenes'i özlüyorum. Sonra açıyorum Kirkenes'e bir giriyorum, tamam mı? Diğer şirkete geçiyorum abi. Daha sonra şirkete geçer geçmez anasını avradını Kirkenes'inin demeye başlıyorum. Yani adamlara ana bacı karı kız sövüyorum abi. Niye? Aptal çok. Geçen canlı yayında Kirkenes'e indik arkadaşlar. Arabesk şarkılarla indik. Tam hayalimizdeki gibi bir Kirkenes yolculuğu oldu bu arada, bilginiz olsun. Yani inanılmaz derecede hayallerimizi yaşatacağımız Kirkenes yolculukları arkadaşlar Nono Live'da canlı yayında var, bilginiz olsun. Bizleri Nono Live'dan da takip edebilirsiniz. Ben bir cezayı daha kaldıramam arkadaşlar. Yani her şeyi kaldırırım ama bir cezayı daha kaldıramam. O yüzden hızlı hızlı basıyoruz abi. Şuradan devam edelim. Yolumuza yordamımıza bakalım. O değil. Gidiyorum gidiyorum yol bitmiyor. Gidiyorum gidiyorum yol bitmiyor. Videonun yaklaşık olarak 35. dakikasına geldik arkadaşlar. Yani 35 dakikadır yoldayız. Daha da bayağı bir yolumuz var. Bayağı uzun bir iş almışız. 9000 euro değer mi lan bunun için? Daha önce 14.000 euro aldığımız iş daha kısa mesafeydi ama bu şeyle alakalı arkadaşlar. Ülkesel olarak alakalı. Yani sonuç olarak baktığın zaman şu anki ülkede yapmış olduğun işle alakalı. Adamları bu fiyata gönderiyorlarmış. Demek ki bize de bu fiyata kilitlediler. İşin kötü tarafı arkadaşlar, adamların fiyatına tabi oluyorsun ya, o kötü. Adamlar senin fiyatına tabi olmuyor. Adamlar senin fiyatına tabi olsa, sen verebilsen fiyatı çok güzel olur. Yani adamlarla pazarlık yapacaksın. 15.000 euro diyeceksin. 10.000 euroya düşeceksin falan. Böyle olsa keşke çok güzel olur. Böyle bir güncelleme gelir mi acaba ya? Var bir hayalimiz, hadi neyse. İç ambiyans aydınlatmalarımızı da görüyorsunuz, mükemmel. Yan tarafta ne var acaba ya? Buğday tarlası mı? Ayçiçeği mi? Ne lan o? Sarı sarı güzelmiş ha. Abi bildiğin şu anda Avrupa'nın çiftliklerinin oradan falan geçiyoruz galiba ya. Acayip güzel bir yer ha. Burada insan huzursuz olmaz ya. İnsan burada çok mutlu olur baksana. Harikasın sen ya. Bu arada Avrupa'da biliyor musunuz abi? Adamlar şeyle dileniyorlarmış. Post cihazlarıyla dileniyorlarmış. Var mı öyle bir şey? Dubai'de varmış da burada da var mı? Bir de Dubai'de dilenmenin cezasının eli kesmekmiş galiba. Öyle bir şey okumuştum bir yerlerde. İyi cesaret. Yani adamlar iyi risk alıyorlar. Orada kazandıkları para iyi para yani. Abi de Türkiye'ye bak abi. Buradakiler dileniyor, dileniyor, dileniyor. Adamın üzerine bir araştırıyorsun abi. Adamın üzerinde apartman çıkıyor, JCB çıkıyor, kepçe çıkıyor, daireler çıkıyor, arabalar çıkıyor. Sonuç 180 lira dilenmek için ceza kesiyoruz abi, abilerimiz gönderiyor. Lan oğlum araştırsanıza adamı. Bu evleri nasıl almışlar? Bu adam dileniyor. Demek ki bu adamın parası yok. Bu adama bu mal nereden gelmiş? Bir araştırın. Dilenmişse abi haksız kazançlar. El koyun abi malına. Devlet değil misiniz ya? El koyun abi malına. Bak bakayım bir daha dilenebiliyor mu? Gitsin adam gibi çalışsın. Niye milletin duygularını sömürerekten milletin parasını sömürüyorlar? Bildiğin kene arkadaşlar. Yani dilenci eşittir kene.
Şimdi siz bana diyeceksiniz ki abi ihtiyacı olanlar da vardır. Arkadaşlar aradaki ayrımı iyi yapın. Dilenci ile ihtiyaç sahipleri arasında çok büyük fark var. Yani ihtiyacı olanlara sen dilenci diyemezsin abi. Zaten onlara başlı başına bir hakaret edersin, bir haksızlık edersin. Dilenci ihtiyacı olmadığı halde para kazanmak amaçlı yapılan bir iş. Yardım sahipleri, ihtiyaç sahipleri demektir. Sadece ihtiyacı kadarını artık çok zor durumda kalıp da dile gelip isteyen insanlara denir abi. Yani illa bir yardım yapılacaksa, illa bir hayır yapılacaksa abi ihtiyaç sahiplerine yapılmalı bence. Yani ben böyle düşünüyorum açıkçası. Dilencilere değil. Dilencilerin Allah belasını versin yani. Ben bunu buradan söylüyorum arkadaşlar. Burada resmen, resmen duygu sömürücülüğü yapılıyor ya. Din sömürücülüğü yapılıyor. Hani Allah'ın adı anılarak Allah'ın rızası nasıl söyleyeyim? Vaat edilerek bir para isteme yöntemi ya. Allah ne muradın varsa versin abi. Allah rızası. Allah razı olsun abi. Allah istediğine kavuştursun abi. Ya tamam, dua edebiliyorsunuz. Eyvallah. Güzel bir şey. Para vermezsen de dua etmiyorlar ha. Adam Allah ne mura bak vermiyor, devam etmiyor abi. Allah ne mura, Allah ne mura, Allah ra, Allah ra. Ya böyle abi adamlar yani. Adamlar bunu gerçekten paraya dökmüşler ya. Evet, bir dua 1 lira, bir dua 5 lira. 10 kuruş 20 kuruş verirsen de anana avradına sövüyorlar arkandan ha. Bir de öyle bir şey var. Ya beğenmiyorlar da, para da beğenmiyor namertler, nankörler. Bence abi bunların bir an önce bak ivedilikle bunların malına mülküne el konulması gerekiyor bence. Yani eğer ben şu anda devlet olsam, ben hükümet olsam abi direkt bir yasa tasarısı hazırlarım. Derim ki arkadaşlar dilencilere bakıyorsunuz. Mallarını mülklerini araştırıyorsunuz. Bu parayı nereden gelmiş? Çünkü bir parayı izini sürmek zor değil, anladınız mı? Ya örnek veriyorum, ben bir ev aldım değil mi? Ev aldığım parayı nereden buldum? Eğer ben bunu ispat edemiyorsam, işte ben bunu kayıtlarla sunamıyorsam arkadaşlar, bu para demek ki farklı yollardan gelmiş. Nereden gelmiş? Ya kara paradır, ya başka bir şeydir veya dilenmişimdir. Yani sonuç olarak birinden borç dahi aldıysan onu ispatlaman lazım. Örnek veriyorum, diyelim ki ben Rebel'den borç aldım. Ne kadar? 500 bin lira. Dedim ki işte ben Rebel'den borç aldım. Rebel de kalktı dedi ki evet benden borç aldı. Bu sefer gidip de şunu demesi lazım Rebel'e. Sen 500 bini nereden aldın? Hani 500 binin var mıydı? Göster bakayım. Veya örnek veriyorum 500 binin var.
Diyelim ki 500'ün var. Göster bakalım. Hani 500'ü ver bakayım bize. Bakacak abi, onun hesaplarını inceleyecek. Gerçekten 500 bin lira bir yere çıkartmış mı? Veya 500 bin lirası var mı? Veyahut toplamda örnek veriyorum ne kadar parası vardı da 500 bini çıkarınca ne kadarı kaldı? Yani sonuç olarak o ona bir borç verdiyse o ondan kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar o borcu tahsil etmesi gerek. Yani onun 1 milyonu varsa 500 bini açıkta kalması lazım. Yani bir nevi kara para oluyor yani, anladınız mı? Her türlü açığa çıkarırsın abi, iste yeter ki ya. Bunu istersen her türlü yakalarsın. Ne kadar darmış tam burası. Her türlü bulursun abi. 180 lira para cezası verdiğin sürece o insanlar dilenmeye devam eder. Çünkü sen öğlen yakalıyorsun dilenciyi. Elindeki 300-500 liraya el koyuyorsun. Üzerine 180 lira ceza yazıyorsun. Adam gülerek çıkıyor. Akşama kadar bir 500 lira daha topluyor. Geliyor 180 liranı dalga geçer gibi. Ya ödüyor ya ödemiyor. Ya bir de bu var yani. Hani ödeyip ödemediği de meçhul. Ya ödüyor ya ödemiyor. Ödüyorsa abi al diyor. Sana diyor parayı verin. Dalga geçer gibi, tabiri caizse taşşak geçer gibi veriyor paranı sana. Ondan sonra dilenmeye devam. Yakalanana kadar. Haftada adam iki defa yakalansa 360 lira ama bir haftada kazanacağı para 6000-7000 lira bunların. O yüzden şu anda arkadaşlar 8676 euro borcumuz ödendi. 13.900 euro borcumuz var şu anda. Eğer biz böyle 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 bu adamı uyutup da iki posta daha yük çekersek arkadaşlar, işte o zaman bazı şeyler yoluna girecek. Dorsemizi de almış olacağız. Dorsemizi alırken cebimizde bir 8-10 bin euromuz daha kalsın istiyorum arkadaşlar ben. Hani o yüzden bir 40 bin euroyu falan gördüğümüz zaman bir dorse almayı düşünüyorum ki eksiye düşüp de yine hacize gitmeyelim abi. Adam bildiğin çatır çutur bizi hacize götürüyor ya. Belki biraz sonra şey yapabiliriz yani varış noktamızdan sonra kalkıp da işte şey diyebilirim ya abi hadi ben bir kredi daha çekeyim de bir dorse alayım diyebilirim. Nasılsa battı balık yan gider, yantır yuntur yontur yuntur gideriz abi, hiç sıkıntı değil. Devam edelim. Yollar bitmiyor. Şöyle yavaştan sol tarafa doğru dönüşümüzü verelim abi. Bir kırmızı ışık durumu söz konusu. Yavaş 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 bas abi. Son arkadaşlar 2 kilometre bir yol kaldı. O 2 kilometreden sonra senin Allah belanı vermişsin. Senin Allah kahretsin seni. Şöyle bakayım abi de. Işığımızı görelim ya. Gerçekten var ya, geldi yanımıza durdu. Işığı görelim diye biraz geride durmuştuk anasını sattığımını. He, pat diye yanımıza yapıştı. Az ileriden de sola döndüğümüz zaman arkadaşlar bu iş burada biter ve ben çeker giderim diyor şair. Biliyor musunuz siz onu? Son 1 kilometre yol kaldı abi. 1 kilometre sonra varış noktamıza ulaşacağız. Hayvanın oğlu, hayvanın oğlu, hayvanın oğlu.
Allah, kaza parası ödedik 280 lira ama ben bunu yapmam lazımdı arkadaşlar. Beni biliyorsunuz yani. O adam o camışlığı yaptıktan sonra benim o adam o çembeyi takmam lazımdı yani. Onu yapmazsam gözüm açık giderdi, beni biliyorsunuz. Azıcık ileriden sola dönüş yapacağız arkadaşlar. Malın teslimat yeri de tam olarak burası. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı bakalım. Siparişi teslim et abi. Götür şu karşı taraf ileri köşeye bırakacakmışız biz bunu. Bırakalım. Şöyle biraz sağdan kenardan gidelim abi. Dorsey diyor buraya bırak diyor. Sen yallah diyor poçinki diyor git diyor. Teyyare diyor. Tamam. Arabayı stop et, kapat abi. Şu dorsemizin kontrollerini yapalım abi. Bağlantılarda herhangi bir sıkıntı yok yine. Lastikler gayet iyi. Dorse güzel. Sağlam, herhangi bir kazası belası geldik. Varsa şurada ufaktan bir hasarımız vardır. Çıtır hasar. Evet, ufaktan bir çıtır hasarımız var abi. Sıkıntı yok ama oradan dolayı bir ceza almayız gibi. Sal abi dorseyi. Dorsenin bacakları yere değdi abi. Tamam. Görelim abi ne kadar? 13.195 euro. Bu arada 9.000 euro değilmiş arkadaşlar. Yani uzun yol ikramiyesi, tecrübe bedeli vesairesi cartı curtu. Güzel para kazandık. Şu anda 26.823 euromuz oldu. Mükemmel bir para abi. Şuradan bir bakalım biz sizlerle bankaya hazır buradayken. Banka nerede? Banka, banka, banka. Evet. 10.000 euro kredi çekebiliyormuşuz arkadaşlar. Tamam. İlerleyen süreçte de bir 10.000 euro çeker bir tır alabiliriz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum yazarak gösterebilirsiniz. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşçakalın.